6 Şubat depremlerinin stresini atmak, keyifli vakit geçirmek ve müzik dinlemek isteyenlerin tercih ettiği mekanların başında TİAMO EİS Cafe.
Keder ve bu dağlalıktan başka
Sıkça tercih edilen Sümer Park içerisinde bulunan gözde mekanlardan olan TİAMO EİS Cafe, canlı müzik organizasyonu da düzenlemeye başladı.
Ya bu benim içimde mekan tutan da kim?
Geçtiğimiz günlerde sıra gecesi organizasyonuyla Malatyalılara güzel, stressiz bir akşam yaşatan işletme, düzenlediği canlı müzik organizasyonu bir yana farklı konseptteki programlarına Malatyalılar için devam edecek.
Şimdi bu kadar.
Çarşamba akşamı solist Dilan Özlü'nün sesiyle kulakların pası silindi. Özlü'nün performansı müşterilerden tam not aldı.
Bilmediğim bir neden beni alıp götür.
TİAMO EİS Cafe İşletme Müdürü Jülide Emre, her bütçeye hitap ettiklerini belirterek tüm Malatyalıları işletmelerine davet etti.
Öncelikle belirtmek istiyorum ki biz büyük bir ekibiz, büyük bir aileyiz. Toplumun nabzını tutan bir işletmeyiz. Bu konuda Malatya'da dünya mutfağına hitap edebilecek öncelikli gelen işletmelerden birisiyiz. Özellikle pizzamızla tanınıyoruz Malatya'da, gerek tatlılarımızla. Tabii popüler kültürün de nabzını tuttuğu yiyecekler, içecekler ve lezzetler doğrultusunda aşçılarımızla, ekiplerimizle çalışma yapıyoruz. Bunlar yönetim kuruluna sunulduktan sonra, lezzet onayını aldıktan sonra menümüze yerleşiyor. Onun dışında herkese, her bütçeye hitap edecek yiyecek ve içeceklerimiz var. Burada bizim için aslında fiyat önemli değil. Yani bir müşterinin gelip memnun kalması, güler yüzlü hizmet her şeyden daha önemli. Müşterilerimizin buraya gelip nasıl huzurlu bir ailevi bir ortamda nasıl eğlenebilirler diye düşündük. Bunların ölçüsünde bir müşterinin, bir ailenin ya da bir ekibin, bir toplantının nasıl neşelenebileceğini düşündük. Canlı müzik yapmaya karar verdik. Toplumun nabzını tuttuğu şeylere çok önem veriyoruz. Gerek ahlakı, gerek hijyen kuralları, birçok şeyin bizim için de toplumun bir parçası olarak önemli olduğunu belirtmek istiyorum. TİAMO EİS Cafe ekibi olarak müşterilerimiz bizlere Instagram hesaplarından, Halkla İlişkiler Departmanımızın iletişim numaralarından ulaşabilirler. Bütün müşterilerimize buradan sevgilerimi iletmek istiyorum. Bütün Malatyalıları, Malatya'da bulunan bütün vatandaşlarımızı TİAMO EİS Cafe'ye bekliyorum.